Ömer. Nereden bulmuştur silahı Ali abi?
Silah milah diyordu bir şeyler ama bilmiyorum. Görmedim.
Ya evde saklamadığına göre ya dükkanda saklıyordu ya da o son gün aldı. O gün hep seninle birlikte değil miydi? Sana diye çıktı evden. Niye kabul etmedin abimin evlenme teklifini?
Edemezdim. Bilmiyorsun Mert.
O yüzden soruyorum işte, niye? O son gece var ya, hani sana evlenme teklif etmeden önce. O kadar heyecanlıydı ki.
Ben de Aslı'nın soygununu planlasam en az onun kadar heyecanlı olurdum. Arkadaşlar ben burada yalan dolan yapmayacağım. Sen de öyle olsun istemiyor musun Mert? O yüzden gelmedin mi buraya? Hı? O zaman anlatalım sana. Sen bilmiyor musun kaç kere sarhoş geldi sana o son hafta Ali? Desene. Eyşan da kabul etmedi onu çünkü sarhoştu yine. Doğru mu? Askerden geldikten sonra bir şey oldu Ömer'e. Sen hiç fark etmedin mi Mert? Çocuktun tabii sen. Senin bir suçun yok.
Abi siz fark ettiyseniz siz niye bir şey demediniz? Ya niye uyarmadınız?
Ben mi? Kim sallar ki beni? Ömer neyi yanlış yapmıştı ki o güne kadar ben? <laughs> Bir de ben uyaracağım milleti. Yok öyle bir şey.
Ali abi, sen?
Yapamadım. Şimdi olsa korurum serseri ama bugün...
Mahkemede söylediklerin doğru muydu? N- niye yalan söylemedin abim için?
Korktum.
Neden korktun?
Ömer ona bir şey yapacak diye korktu ondan. Eyşan yalan söylemedi çünkü abin hapse girsin istedi.
Niye abi?
Çünkü abin adam öldürdü Mert. Çünkü Ömer o gece Eyşan'a gitti. Tek kelime edersen seni de öldürürüm dedi. Eyşan? Hadi çocuğun gerçeğe ihtiyacı var yoksa bitmeyecek bu hikaye.
Dediği gibi oldu. Söylediği gibi oldu işte.
Bencilce bir şey mi yaptı? Evet. Ömer'i sildi mi? Evet. Ama Mert, ama abin bir adam öldürdü.
Kimse gitmedi mi sonra yanına? Hapishaneye gitmediniz mi hiç?
Ne kabul etmedi ki. Görmek istemedi kimseyi. Seni kabul etti mi? O da insan Mert. Utanmıştır tabii. Bakamazdı hiçbirimizin yüzüne.
Ben gittim.
Benim yüzüme baktı. Ben onun yüzüne bakamadım ama o benim yüzüme baktı.
Niye? Söylemedi mi? Niye yapmış? Ya niye yapmış abi? Anlamıyorum ki. Niye yaptı ya niye? Niye yaptı?
Hiç bilemeyeceğiz Mert. Hiçbir zaman bilemeyeceğiz artık. Herkesin kendine ait bir sebebi olur. Herkes bir gün korkunç bir şey yapar, bilemezsin. Kimseyi gerçekten tanımıyoruz ki. Hele sevdiklerimizi hiç. O kadar yakından bakıyoruz ki onlara. Aslında kimler çok geç fark ediyoruz. Artık sen de uğraşma niyesiyle. Üzme kendini de başkalarını da. Olur mu?
Tamam abi, bakacağım.
Tamam. Bak. Ama toparla haberi de. Uzatma. Ha? Unutma ama. Ne yapmış olursa olsun o senin abin Mert.